Hoşt, ağzına sıçayım.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ana
Ne oldu?
Ana önemli. Kıllı yutupz çok ana önemli. Hoşt. Hoşt, ağzına sıçayım.
Kalk yerine git. Hadi. Hadi kalk yerine git.
Ağzına sıçarım. Gitmiyorum.
Hadi git. Hadi yerine.
Ağzına sıçarım seni. Ağzına sıçarım seni.
Hadi kalk yerine git.
Oynama. Allah'ını seversen oynama bak.
Niye? Hadi kalk yerine git. Hadi ben seni kaldırayım. <clears throat> Kalk.
Kalkmıyorum. Ağzına sıçayım. Sıçayım ağzının içine. Gavat orospu.
Hadi yerine kalk. Hadi kalk. Kalk kalk kalk.
Ağzına sıçarım bak sen. Ağzına sıçarım.
Niye?
Git.
Ben seni yerine götüreyim hadi.
Ağzına sıçtım gavat seni ya. Orospunun oğlu, gavatın oğlu, kahpenin oğlu.
Kalk.
Pezevenk seni.